Vardarlar Otomotiv'e hoş geldiniz.
Renk demek, gelecek demek, çocuk demek.
Aracımızın bagajı çok geniştir. Evet, bizim bütün sınıf sığar.
23 Nisan'ı kutlarım, çocuğum ben, bu benim.
Vardarlar Otomotiv Servis, nasıl yardımcı olabilirim?
23 Nisan'ı kutlarım.
Benim arabamı neden havaya kaldırıyorlar?
Çünkü araba salıncak keyfi yapıyor.
Nisan'ı kutlarım, küçük hanım.
Aa, koltuk ısıtması da varmış bunun. Kışın sıcak çikolata içmek gibidir yani.
İzmir'in dalında çiçekler açar. Altın güneşe de sırmalar saçar.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.